Merhaba arkadaşlar. Bugün görev çarkından görev yapacağız. Kuzenimle birlikte. Sırayla yapacağız. İlk kim başlasın? Tamam, ben başlıyorum. Arkadaşlar bu arada benim alt kanalım var. Adı Oyuncu Player. Onun da linkini bırakırım. Abone olursanız sevinirim orada. Şeyin ultisiyle 4 kill al geldi. Şimdi oynayalım. Arkadaşlar bu arada bunu yan hesabımda yapacağım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Şimdi Shelly'nin ultisiyle 4 kişi öldürüyoruz. Önce Shelly seçeceğim. Arkadaşlar biraz sıkıntı çünkü benim Shelly'm 570 kupa. Çift yapalım. Arkadaşlar teknik bir sorun oldu, o yüzden bu görevi kuzenim yapacak. 4 kişi öldürecek. Geliyorum. Ya. Arkadaşlar şimdi bu görevi yapamayacağız. Şimdi ben yemek yemeye gideceğim, o yüzden bu videoyu ondan sonra devam ettiririm ben. Bekle bu maç bitsin. Evet arkadaşlar, videoyu baştan başlatacağım. Başlattım. Ben o görevi tekrarlayacağım. Şimdi Shelly'nin ultisiyle 4 kişi kesmem gerekiyor. Yani Barley Dynamike denk gelirse çok zor olur. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi alt kanalımın linkini koyacağım. Alt kanalıma da abone olabilirsiniz. Orada da video atacağım. Orada TikTok videoları vardı işte. Onları silmeyeceğim. Kalsın da ben başka videolar çekeceğim ona. Tamam, ben şimdi konuşmayayım. Zaten bundan sonra arka plana şarkı koyacağım.
Hayır. Gel buraya. Hadi ya arkadaşlar. Ultiyle ilk karıştı arkadaşlar. Ultiyi doldurdum şu an. Sadece adam öldürmek kaldı. Arkadaşlar herkes ölüyor. Kalan herkes bizim öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu anda. Burada Poco vardı. Yok. Arkadaşlar bu görev başarısız olacak. Aa, arkadaşlar Poco gördüm ama ultisi var ya, öldüremem ki. Hayır ölme sakın ya. Sakın. Yapma bunu. Bunu bize yapmayın. Yapma kardeşim. Bildim sen de öldürme bak. Arkadaşlar ultiyle kaçtı. Ultiyle alamadım. Dur ulti doldurup alırım ben onu. Hayır ya. Adam gitti, gaz oldu arkadaşlar. Bu görev başarısız olacak gibi gözüküyor. Hayır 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 ya. Arkadaşlar ben de öldüm, kaybedeceğiz. Hem görevi hem maçı kaybettik arkadaşlar. Niye başka bir göreve geçeceğiz? Aynı görev vermesinler. Aynı görev gelirse yapmıyoruz arkadaşlar bu arada, söyleyeyim. Baştan söyleyeyim, aynı görev gelirse yapmıyorum. Peki arkadaşlar bir sonra ya ne oluyor? Baga yedi şu an. Tamam arkadaşlar oldu. Şimdi yeni görevimize geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Hayır, olamaz. Arkadaşlar elmas kamerada 7 elmas toplu çıktı. Sadece bende 7 elmas olacak. Hiç sevmediğim mod elmas olunca nasıl yapacağım ya.
Karakter istediğimizi seçiyoruz. Ben B'yi tercih ediyorum arkadaşlar. Hadi yere yedik. Toplamayız ki ya. Arkadaşlar şu an ceza yapamıyorum çünkü arkadaşlar şu an 100 gemi koymuyorum. Koymak istemiyorum şu anda. 100 gemi koyduktan sonra artık ceza yapacağız. Cezalı yapacağız. Burada günü var. Çok fazla güneş geliyor arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar kaybettiğim de görev gibi gözüküyor. Of ya, elmas alayım. Bir elmas aldım arkadaşlar. Frank sal bana Frank. Frank. Hadi görev yapıyoruz ya. Hadi görev yapıyoruz. Yapmayın şöyle şeyler. Frank yapma şöyle şeyler. Hadi görev yapıyorum diyorum ya. Frank hadi öl. Öl hadi. Kardeşim şu Frank'i bir değişin ya. Hı. Arkadaşlar Frank dağıttı zaten görevi tamamen ya. Frank bir olsa zaten elmaslık sorunu çözecek. Öldürün şu Frank'i. Öldür. Öldür şu Frank'i. Lan beni değil lan Frank'i öldüreceğim. 3 tane var arkadaşlar. Arkadaşlar bu görev kesinlikle gitti. Hayır, ortada gelen hepsini alsam alırız. Hayır ya arkadaşlar hepsini vereceğim elmas'a. Ay Jesse öl. Ay Jack öl. Oğlum. Arkadaşlar öldürüm onu. Arkadaşlar hayır. Olamaz. Olamaz. Olamaz, böyle bir şey olamaz ya. Frank nasıl topluyorsun sen o kadar şeyi? Arkadaşlar gitti ya. Gitti ya. Hep şu Frank yüzünden arkadaşlar kaybettim maçı. Hep Frank yüzünden kaybettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni görevime geçelim. Kaybettim. Ya böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar yanlışlıkla maça girdim. Maçtan sonra videoyu ben açacağım tekrardan. Evet arkadaşlar şimdi yeni görevimize bakıyoruz. İnşallah düzgün bir şekilde arkadaşlar. İkidir görevleri kaybediyorum şimdi. Hadi ya. Arkadaşlar bakacağım, bu görev uzun bir görev olursa yapmayacağım. Çünkü videonun süresi çok uzuyor. Çevirelim. Bakalım.
Arkadaşlar Rosa ile birinci oldu görevi geldi. Şimdi hemen girip Rosa ile birinci olacağız. Evet, ondan sonra video biter. Evet arkadaşlar, son görevimizi yapıyoruz şu anda, Rosa ile birinci olma görevi. Bunu da artık yaparız bence. <clears throat> Bakalım Rosa'mız kaç kupaymış? 345 yapamayabiliriz arkadaşlar. Evet. Bunu da yapamayabiliriz arkadaşlar. Tekli hesaplaşmaya girdim. Birinci olmam gerekiyor arkadaşlar. Bununla da birinci olamazsam hiçbir görev başaramamış olacağız. Arkadaşlar <clears throat> hayal kırıklığıyla videoyu kapatacağız. Hemen şu AFK diyecektim. AFK'dan çıkalım. Bu görevi yaparsam ilk görevimi yapmış olacağım. Hayal kırıklığıyla kapatmayacağız videoyu. 108 bit bir yük için benim peşimi bırakmadı ya. Ben bunu ölmem. Video 11 dakika oldu. Tamamladık. Böyle öleceğiz, internet gitti. İnternet gittiği için bu görevi de yapamıyoruz. İnternet gittiği için bu görevi de yapamıyoruz. Ne olacak? Bir yerleri kırmak istiyorum. Ya, ha. Arkadaşlar, hiçbir görev yapamadık. Çok sinirliyim. Hepinize bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.